Babamı aldı gitti namussuz herif. Ya bir şey yaparsa ona?
Zeliş sakin ol, tamam bulacağız Hüsnü abi.
Hep benim yüzümden oldu. Babam o manyağın elinde ya. Allah'ım delireceğim. Ne diyeceğim ben şimdi ya? Alo Tekin.
Abla neredesin sen ya?
Tekin.
Ya babam sana bakmaya çıkmıştı. Gelmedi hala. Telefonu da açmıyor. Sen yanında mısın babamın?
Değilim ablacığım. Şule ile Heidelberg yanında mı?
Hayır, teyzemle biz varız. Niye?
Ne olmuş ki?
Abla? Ağlıyor musun sen?
Ne?
Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama Şule ile Heidelberg'e çaktırma, tamam mı? Peki biz babama bir süre daha ulaşamayabiliriz maalesef.
Niye? No, bir şey mi oldu babama?
Ha? Ne diyor, ne olmuş Hüsnü'ye?
Ya özür dilerim Tekin, her şey için çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim.
Abla! Adam gibi anlat şunu ya, ne oldu? Abla!
Ay!
Zeliha sen iyi misin? Gel, gel otur.
Ne arıyor bu burada? Hayrola? Ne yüzle karşımıza çıkıyorsun sen?
Abi ben belki yardım ederim diye.
Ya bırak etme be. Senden gelecek hayır Allah'tan gelsin be.
Abi biz çıkalım en iyisi. Hadi.
Mutlu musun Zeliha? Ha, mutlu musun? Babanı bitirdin, rahat mısın şimdi?
Ezgi siz yürüsenize.
Gel Zeliha gidelim biz.
Abi yapma, kızın canı burnunda zaten.
Şş, bana bak, bana bak. Üstünün başına bir şey gelirse bak sorumlusu sensin. Duydun mu beni?
Hadi abi, hadi hadi.
Hadi gel.
Hadi hadi hadi.
Hiçbiri yok ortalıkta.
Aa, gelin buradalar. Rıza Bey de içeride işte.
Teyze toplantı yapıyorlar galiba, rahatsız etmeyin.
Yok yok, bir şey izliyorlar.
Yaklaştır şurayı.
Babam bu ya.
Vallahi o.
Ah be çoban, ah be.
Ve vurulmuş. Bayağı vurulmuş. Kimse bize yaralandığını söylemedi.
Ay silah dayadılar. Ay.
Ah, kapat şunu, kapat, kapat. Burada ne işiniz var sizin?
Rıza Bey, biz az önce ne seyrettik?
Siz bize babamın vurulduğunu söylemediniz.
Bunu görmeseniz daha iyiydi. Ama madem gördünüz... Evet doğru. Hüsnü omuzundan hafif yaralanmış.
Nesi hafif Rıza Bey? Adam mermi yemiş. Bunun hafifi mi olur?
Ya kurşun bir damara falan geldiyse? Ya çok kan kaybettiyse?
Yavrucuğum merak etme.
Hem yaralı hem tutsak halde nasıl dayansın babam?
Babam çok mu umurunda sanki? Ha?
Çok mu üzüldün? Lan başımıza açmadı bela kalmadı. Aşım dediğin adam babamı kaçırdı. Belki de öldürdü. Şimdi ağlayıp zırlayıp günah çıkartıyorsun öyle mi?
Tekin.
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 Tekin yavaş ol çocuğum.
Ya kes!
Tekin.
Babam niye orada canıyla cebelleşiyor biliyor musun?
Oğlum.
Tekin.
Senin yüzünden.
Tamam Tekin, tamam.
Ali abi.
Senin hayatımıza soktuğun o adam yüzünden.
Tekin!
Ali. Ali. Al hadi.
Tekin. Gel buraya.
Arda yardım et sen de.
Tamam Rıza baba.
Öldürdün babam be.
Hadi Tekin.
Öldürdün.
Oğlum.
Tamam Tekin.
Rahat et.
Ay.
Tamam Tekin, tamam.
Oğlum yeter.
Burada yapabileceğiniz bir şey yok aslında. İsterseniz eve gidin ha.
Yok. Yok biz burada bekleriz. Belki bir haber duyarız, bir şey olur.
Engin abi kimse bir şey söylemiyor bize. Hiç mi iz yok babamdan?
Arıyoruz Zeliha'cığım. Herkes teyakkuzda, merak etmeyin.
İz ne yapacaksın? Sen mi bulacaksın? İnsanlar yediğin altları temizlemeye çalışıyorlar. Bırak da işlerini yapsınlar.
Oğlum başlama gene. Yavaş gel.
Hakikaten sus artık Tekin ya. Canım burnumda zaten. Bir de seninle mi uğraşacağım? Yeter artık ya.
Ya.
Tamam oğlum, tamam.
Kızım.
Tabii. Sıkışınca kaç git.
Sus.
Tamam oğlum, tamam, sakin ol.
Haksız mıyım abi ya?
Haksızsın, evet. Sana hiç yakışmıyor bu hareketler. Ne olursa olsun ablan o senin. Böyle zamanda kavga edilmez. Kendini kontrol et biraz.